Yaşar Kemal bin dokuz yüz yirmi üç yılında Osmaniye'de doğdu. bin dokuz yüz on beşte Rusların Van'ı işgali üzerine Van'dan göç eden bir ailenin çocuğudur. Gerçek adı Kemal Sadık Göğcel'dir. Evde Kürtçe, köyde Türkçe konuşarak büyüdü. Küçük yaşta bir kaza sonucu sağ gözünü kaybetti. beş yaşındayken babasının evlatlığı tarafından öldürülmesine şahit oldu. Bu olayın etkisiyle on iki yaşına kadar kekeme kaldı. İlkokulu Kadirli'de okudu. Adana'da ortaokula devam ederken bir taraftan çırçır fabrikasında işçilik, yaz tatillerinde bostan bekçiliği yaptı. bin dokuz yüz kırk bir yılında orta son sınıftayken okulu bıraktı ve hayata atıldı. bin dokuz yüz elli yılına kadar ayakkabıcı çıraklığından arzuhalciliğe, sayaç okuma memurluğundan kütüphane hizmetlerine, tarım işçiliğinden vekil öğretmenliğe kadar kırka yakın işe girip çıktı. Yaşar Kemal bin dokuz yüz kırk iki kırk dört yılları arasında kütüphanede çalışırken Türk ve dünya klasikleriyle tanıştı. Birçoğunu okuma fırsatı buldu. bin dokuz yüz kırk üçte siyasi sebeplerle kısa süreli cezaevine girdi. bin dokuz yüz kırk dört yılında askerliğini yapmak için Kayseri'ye gitti. İki yıl askerlikten sonra bin dokuz yüz kırk altıda İstanbul'a giderek bir Fransız şirketinde gaz kontrol memurluğu yaptı. bin dokuz yüz kırk sekizde tekrar Çukurova'ya döndü. bin dokuz yüz ellide Komünist Parti'yi kurma teşebbüs suçundan üç dört ay Kozan cezaevinde kaldı. bin dokuz yüz elli birde Orhan Kemal'le anlaşıp bir iş kurmak için İstanbul'a gitti. Bu iş olmayınca Cumhuriyet Gazetesi'nde çalışmaya başladı. Özellikle röportaj yazarlığı ile adını duyurdu. bin dokuz yüz elli ikide daha sonra yapıtlarının pek çoğunun çevirmenliğini yapacak olan Tilda ile evlendi. bin dokuz yüz altmış ikide Türkiye İşçi Partisi'ne girdi. bin dokuz yüz altmış üçte Londra'ya gitti. Ardından Paris'e geçerek Nazım Hikmet'le görüştü. Yurda dönüşünde siyasi sebeplerle Cumhuriyet Gazetesi'nden çıkarıldı. Kendini bütünüyle roman yazma işine verdi. Resimde Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Mahmut Makal, Sait Faik sohbet ederken görülüyor. Yaşar Kemal, Türkiye İşçi Partisi'nden bin dokuz yüz altmış dokuzda istifa etti. Ant dergisinin kurucuları arasında yer aldı. Ant Yayın Evi'nin çıkardığı Marksizmin Temel Kitabı adlı eserden dolayı on sekiz ay hüküm giydi. Fakat daha sonra karar bozuldu. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasından sonra eşi Tilda ve geliniyle birlikte gözaltına alındı. Bir ay sonra serbest bırakıldı. bin dokuz yüz yetmiş üçte Türkiye Yazarlar Sendikası'nın kuruluşuna katıldı. bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş yılları arasında ilk genel başkanlığını yaptı.
bin dokuz yüz yetmiş altı seksen yılları arasında Belçika, Bulgaristan, Fransa, İsveç, Sovyetler Birliği gibi pek çok ülkeye gitti. Konferanslarda konuşmalar yaptı. Bir süre Stockholm ve Paris'te yaşadı. bin dokuz yüz seksen yedide Nobel'e aday gösterildi. Yaşar Kemal Nobel'e aday gösterilen ilk yazar, Orhan Pamuk ise Nobel'i kazanan ilk yazardır. yirmi sekiz Şubat iki bin on beşte doksan iki yaşındayken hayatını kaybetti. Yaşar Kemal küçük yaşlarda halk edebiyatına ilgi duydu. Kendisine halk ozanlarını örnek aldı. İlkokuldayken şiir yazmaya başladı. Ortaokulu bıraktıktan sonra Çukurova'yı adım adım gezerek folklor derlemeleri yaptı ve mani, ağıt, türkü, tekerleme, destan ve halk hikayelerini araştırdı. Bunlardan bazılarını bin dokuz yüz kırk üçte Ağıtlar başlığıyla kitaplaştırdı. Birçok romanında destan ve halk hikayelerinden faydalandı. Askerdeyken yazdığı Pis Hikaye ilk öyküsüdür. Öykülerini daha sonra Sarı Sıcak adlı kitapta topladı. İlk romanı İnce Mehmet'i önce senaryo olarak yazdı. Yapıtı teslim ettiği sinemacıdan ses çıkmayınca roman haline getirdi. bin dokuz yüz elli üç elli dört yıllar arasında Cumhuriyet Gazetesi'nde tefrika etti. bin dokuz yüz elli beşte kitaplaştırdı. Toplam otuz dokuz yılda ve dört ciltte tamamlanan serinin diğer kitapları bin dokuz yüz altmış dokuz, bin dokuz yüz seksen dört ve bin dokuz yüz seksen yedide yayımlandı. Bu seride soylu eşkıya olarak kurguladığı İnce Mehmet'in şahsiyetinde yoksullaştırılmış Çukurova köylüsüyle toprak ağalarının ilişkisini ele aldı. Yaşar Kemal bin dokuz yüz elli beşte yayımladığı Teneke romanında ağalara karşı Çukurova köylüsünün hakkını savunan genç idealist bir kaymakam ele aldı. Dağın Öteki Yüzü üçlemesinde dara düşenlerin, yoksulların hayatını yazdı. Dağın Öteki Yüzü üçlemesinin ilk kitabı Orta Direk'te kendi ailesinin macerasını anlattı. Üçlemenin ikinci kitabı Yerdemir, Gökbakır, üçüncü kitabı ise Ölmez Otu'dur. Yaşar Kemal pek çok eserinde destanlardan, halk hikayelerinden faydalandı. Köroğlu, Karacaoğlan ve Alageyik efsanelerini üç Anadolu efsanesinde ele aldı. Anadolu'dan derlediği efsaneleri romanlaştırdı. Ağrı Dağı efsanesi, üç Anadolu efsanesi, Binboğalar efsanesi bunlardandır. Ağrı Dağı efsanesinde aşk teması etrafında halkın dayanışma gücünü, Binboğalar efsanesinde Türkmen göçebelerin yerleşik hayata geçirilmesiyle ortaya çıkan sorunları, Çakırcalı Efe'de ise Osmanlı'nın son döneminde haksızlığa karşı dağa çıkan bir eşkıyanın yaşamını anlattı.
Yaşar Kemal bin dokuz yüz yetmiş yedide çocuklar için kaleme aldığı Filler Sultanı ile Kırmızı Sakallı Topal Karınca adlı eserde alegoriden faydalanarak sömürenle sömürülen ilişkisini anlattı. Toplumcu gerçekçi bir anlayışı benimseyen Yaşar Kemal, halkı ezen, sömüren ve onun mutluluğunu engelleyenlerin karşısında durduğunu ifade etmiştir. Çukurova'da geçen çocukluk ve gençlik yılları, İstanbul'da çalıştığı çeşitli işler, İstanbul hayatı onun romanlarını besleyen en önemli kaynaklardır. Başkaldırı, toplumsal değişim, aşklar, töreler, kan davası, yoksul köylülerin sorunları, Yörüklerin Çukurova'daki yerleşme problemleri, sömürü, cinayetler, çocuk eserlerinde ele aldığı başlıca temalardır. Çukurova ve Anadolu romanlarını İstanbul'da kaleme alan Yaşar Kemal, yetmişli yılların ortalarından itibaren İstanbul'u ve denizi anlattığı konulara yönelmiştir. Deniz Küstü, Allah'ın Askerleri, Kuşlar da Gitti, Kenti İstanbul'u konu alan önemli eserlerindendir. Yahya Kemal'in önemli eserlerinden Bir Ada Hikayesi dörtlemesi, Fırat Suyu Kan Akıyor Baksana, Karıncanın Su İçtiği, Tanyeri Horozları, Çıplak Deniz, Çıplak Ada romanlarından oluşur. Balkan Savaşlarından Sarıkamış'a, Çanakkale Savaşı'ndan Yezidi Kırım'ına dek Türkiye'nin yakın tarihine damga vuran olayları Bir Ada Hikayesi dörtlemesinde ele almıştır. Yaşar Kemal doksan iki yıllık uzun yaşamında pek çok eser kaleme almıştır. Hikayeleri Sarı Sıcak adlı eserde toplanmıştır. Teneke, İnce Mehmet, Alageyik, Yılanı Öldürseler, Orta Direk, Demirciler Çarşısı Cinayeti, Yerdemir Gökbakır, Üç Anadolu Efsanesi, Ölmez Otu, Ağrı Dağı Efsanesi, Çakırcalı Efe, Yusufçuk Yusuf, Kuşlar da Gitti, Deniz Küstü ise roman türündeki önemli eserlerindendir. Yaşar Kemal'in en önemli eseri dört ciltten oluşan İnce Mehmet romanıdır. İnce Mehmet dörtlüsü, düzene baş kaldıran Mehmet'in ve insan ilişkileri, doğası, renkleriyle Çukurova'nın öyküsüdür. Yaşar Kemal'in ifadesiyle içinde baş kaldırmak kurduyla doğmuş bir insanın, mecbur adamın romanıdır. Eserde beş köyün toprağına el koymuş bir ağaya baş kaldırışın öyküsü anlatılır. Abdi Ağa'nın zulmüyle köyünü terk etmek zorunda kalan Mehmet, ağanın yeğeniyle evlendirilmek üzere olan Hatice'yi kaçırır. Abdi Ağa'yı yaralayan Yeğenini de öldüren Mehmet, eşkıya Deli Durdu'ya katılır. Fakat onun da zulmüne dayanamaz. Deli Durdu'dan iki arkadaşıyla birlikte ayrılır. Mehmet sıradan bir köy çocuğuyken zulmedenler için eşkıyaya, köylüler içinse bir kurtarıcıya dönüşür.